Herkese merhaba, ben fizyoterapist Zehra Zümrüt.
Ben Songül Sevindik.
Bugünkü konumuz bacağa vuran, bel ağrısından kaynaklı bacağa vuran ağrı ve özellikle kalçada da hissettiğiniz bir ağrıdır. Şimdi buradaki ağrıyı nerede hissediyoruz? Zaten halihazırda bir bel ağrımız var ama insanlar bel ağrısını unutup artık bacağa ve kalçaya vuran ağrıya odaklanıyor. Özellikle kalçanın iç tarafında ve yanlarda ve arkaya doğru bir e, uyuşukluk ve ağrıyla lokalize bir e, semptom görüyoruz. Özellikle kalça içinde böyle çok batıcı ve yanıcı bir ağrı, e, aşağıya doğru da böyle hafif e, yanmalarla birlikte bir ağrı görüyoruz. E, bununla birlikte ağrıdan kaynaklı spazm da olabiliyor. Spazm da T F L dediğimiz ya da e, iliotibial bantta buralarda bir spazm olur ve ağrıya sebep olur. Hatta bu sipslere ve siyaslara kadar, yani kalçanın e, ön ve arkadaki noktalarına kadar ilerleyebilir. Şimdi öncelikle ağrımız olduğu için ağrıya yönelik e, germe hareketleriyle orayı bir rahatlatıyoruz. Rahatlattıktan sonra da oranın daha kuvvetli olabilmesi ve ağrıyı inhibe etmek için de kuvvetlendirme egzersizleri yapıyoruz. Öncelikle zaten e, bu hareketi yapmadan önce sizin ağrınız nasıl ve sizin ne yapmak rahatlatır, önce onu yapıyoruz. Önce ona bakın. Ondan sonra da bir mat yardımıyla egzersizlere başlayabiliriz.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Şimdi öncelikle dizüstü oturuyoruz. Dizüstü oturup evet, bacaklarımı açıyorum. Evet, öne doğru bir uzanma yapıyorum. Öne doğru uzandım. Evet. Şimdi ağrıyı buralarda hissediyoruz. Ağrıyı buralarda hissettikten sonra aşağıya doğru da vuruyor zaten. Bu sizi rahatlatabilir. Hatta bazılarınız öne doğru eğilmeyebilir. Yani hafif hareketiniz burada kalabilir. Gene burada kalın, hareketinizi burada yapın. Yavaş yavaş özellikle buradaki spazmlarınız ve ağrılarınız geçtikten sonra öne doğru uzanmayı yapabilirsiniz. Öncelikle böyle öne doğru bir uzanıp kendinizi bir rahatlatıyorsunuz. Daha sonra bunu on beş saniye bekleyip üç set şeklinde yapabilirsiniz. Daha sonra kendinizi tamamen sırt üstü yattıktan sonra bu sefer kalçanıza yönelik germe hareketleriyle devam edebilirsiniz. Evet, şimdi sırt üstü yatıyoruz. Bizim aslında hamstring kaslarımızın kısalığı da belimizi oldukça yük bindirir. Hamstring kasları kısa olan insanlarda kalçada ve belde ağrılar hissedebiliyoruz. O yüzden bizim hamstring kasını germe hareketi yapmamız önemli. Diğer bacağımız bu şekilde bükük kalıyor. Germe yapacağımız bacağımız bu. Şimdi öncelikle doksan dereceye alıyoruz. doksan dereceden normal düz bir şekilde bacağı kaldırıyoruz. Ve düz bacak bu şekilde kalıyor.
İşte bu şekilde hamstringlerimiz gerildi ama biz arka bacağın da gastrosunun gerilmesini istediğimiz zaman bu sefer parmak uçlarımızı kendimize doğru çekiyoruz. Şu şekilde bir germe sağlıyoruz. Bunu birinin yardımıyla bu şekilde yapabilirsiniz ama tek başınıza yaptığınızda bu şekilde tam şu ayak tabanınıza, yani benim bastırdığım yere bir çarşaf geçirebilirsiniz, bir havlu geçirebilirsiniz. Buradan geçirip normal iki elinizle tutup çekeceksiniz. Şimdi havluyu bu şekilde tam falanksların tabanına yerleştiriyoruz. Evet, iki elimle tutuyorum. Evet. Hem parmak ucumdan bastırıyorum, burası geriliyor. Hem de dizim düz olduğu için buradan hamstring geriliyor. Germe hareketlerinde en az on saniye bekliyoruz. Sizin gerginliğinize bağlı on beş saniye de olabilir ama minimum on saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra serbest bırakıyoruz. Evet. Tekrardan dizi düzlüyorum. Düz olduktan sonra evet. Bilek fleksiyonu yapıyorum. on saniye bekliyoruz ve bırakıyoruz. Evet, devam. Bir çarşaf ya da havlu yardımıyla evde tek başınıza bunu yapabilirsiniz. on on beş saniye bekliyoruz ve üç set yapıyoruz. Burada bacağınız bu arada tam düz olmayabilir. Hafif bu şekilde kalabilir. Ya da e, ayağınızı çektirmek buranıza çok fazla e, kramp yaratabilir. O yüzden olabildiğinizce end feel, yani son hissi hissederek germe yapıyoruz. Ondan sonra da yavaş yavaş yaptıkça açılacağı için zaten bu pozisyona gelme durumunuz olacaktır. Ama diziniz düz olmuyor diye germekten vazgeçmeyin. Olabildiğince son hissi, son gerilmeyi hissedene kadar bacağı düzlüyoruz. Ondan sonra on beş saniye bekledikten sonra bırakıyoruz. Evet, diğer bacağa geçelim. Evet, bu şekilde kendiniz alabilirsiniz. Bu bacak bükülü bir şekilde kalıyor. doksan derecedeyim. Yukarı doğru. Bu arada doksan dereceniz hem kalçada hem dizde oluyor. Tam kalçayı doksan dereceye alıp dizi de doksan derece aldıktan sonra dizi hafifçe açıyorsunuz. Evet. Dizi yüz seksen dereceye alıyorsunuz ve kalçanız hala doksan derecede oluyor. Yani çok fazla kendinize çekmenize gerek yok. Çok fazla aşağıda da olmasın. Tamamıyla doksan derecede duruyor ve çekiyorsunuz. Normal ayak tabanını da çekiyorsunuz ki burada da gerilme hissedelim. on beş saniye bekledikten sonra büküyorum. İlk pozisyona geliyor. Sonra tekrardan devam ediyorum.
Gerginliği sağlıyorum. Evet, on beş saniye bekliyorum. üç set yapıyoruz bunda. Tekrardan nefes vererek iyice dizi düzlüyorum. Daha sonradan da ayak tabanından çekiyorum ve komple arka bacakta bir gerilme sağlıyorum. Evet, tekrardan bıraktım. Şimdi arka bacak kaslarımızı gerdik. Özellikle hamstring bizim için çok önemli, bel için. Şimdi o kalçadaki ağrıyı aslında biz piriformis kasının sıkışıklığından, spazmından dolayı hissediyoruz. O piriformis de arkadaki siyatik sinirine bası yaptığı için aslında tüm bacağa yayılan bir ağrı görüyoruz. Öncelikle bizim piriformis kasını gevşetmemiz gerekiyor. Piriformis kasını gevşetmemiz için de bir ayağımızı diğer bacağımızın dizine koyuyoruz, bileğimizi. Evet. Şimdi buradaki dizim yere doğru kendini bastırıyor. İki elimle bu bacağımı tutuyorum ve kendime doğru çekiyorum. Evet, çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Buradaki dizim gene yere doğru basılı oluyor. Şimdi çektiğim bacakta değil, diğer aslında dizimle bastırdığım diğer bacakta biz gerilme hissediyoruz. Kalça içinden yanlarına doğru bir gerilme hissediyoruz. Bunu eğer ki, e, çekmekte zorlanıyorsanız bir duvar yardımında ayak tabanınıza bası yapıp diğer dizinizden kendiniz de bastırabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Gerilme hissediyoruz. on on beş saniye duruyoruz. Sonra tekrar bırakıyoruz. Evet. Tekrar aynı bacaktan devam ediyoruz. üç set gene aynı şekilde yapıyoruz. Evet. Sakin nefes alıp veriyoruz. Bu bacağımı çekiyorum. Diğer bacağımı dizimle kendim bastırıyorum. Yani aşağıya doğru bir baskı uyguluyorum ki germeyi daha çok hissedelim. Evet, son setimizi de yapalım. Çektim. Evet. Kalça yanından şu şekilde kalça içinden bir gerilmeyi hissediyoruz. Evet, diğer bacağa geçelim. Şimdi daha net görebilirsiniz. Koyuyorum. Evet. Buradaki dizimi olabildiğince düz ayarlıyorum. Diğer bacağımdan tutuyorum ve çekiyorum. Doğru çekiyorum. Buradan bir çekiş oluyor. Buradan da bir itiş oluyor. Yani şu şekilde bir germe sağlıyoruz. Tam şuradan şöyle bir gerilmeyi hissediyorum.
Evet, bırakıyorum. Normal bırakışım da gene eski haline dönüyor. Tekrardan üstüne atıyorum. Evet, çektim. Buradan bastırıyorum. Buradan da çekiyorum. Minimum on saniye duruyoruz. on beş saniyeye kadar da durabilirsiniz. Son setimizi de yapalım. Evet, çekiyoruz. Piriformis germemiz de bu kadardı. Diğer germe hareketimize geçiyoruz. Öncelikle matı en uç noktasından duruyoruz. Durduktan sonra yavaş yavaş öne doğru eğiliyoruz. Burada istediğimiz şey ayak tabanlarımız yerden kalkmıyor. Şimdi öne doğru eğildik. Ellerimiz yerde ve gidebildiğimiz yere kadar gidiyoruz. Burada dediğim gibi ayak tabanlarının yerden teması kesilmiyor. Biraz böyle bekliyoruz. Zaten arka bacaklarımızda komple bir gerilme hissediyoruz. O gerilmeyi hissettikten sonra bir beş on saniye durduktan sonra sağ bacağımızı katlayıp yukarı doğru aldık, katladık ve koyabildiğimiz en uç noktaya kadar koyuyoruz. Diğer bacağımız arkada dümdüz. Bu şekilde hizalandıktan sonra yavaşça öne doğru gidiyorum ve iyice komple yatıyorum. Evet, bu şekilde bekliyorum. Bu da özellikle çok iyi bir germe. Zaten siz yaparken de hissedersiniz. Tam böyle kalça içinden bele doğru bir gerilme hissediyorsunuz. Öne doğru gidebildiğim yere kadar gidiyorum. on on beş saniye bekliyorum. Minimum on saniye. Burada kalkışımızda yavaşça elleri yukarı doğru kaldırıyorum. Evet, sonra diğer bacağımı yukarı kaldırıp aynen başlangıç pozisyonuma geri dönüyorum. Evet, şimdi diğer bacağa geçiyoruz. Gene aynı şekilde yukarı kalktık. Evet, durduk. Sonra diğer bacağımızı bükerek öne doğru alıyoruz ve öne doğru eğildik. Yani germede kası geriyoruz. Belli bir noktaya getirtip orada bekletiyoruz. Ve diğer tekrar eski haline gelmesi aslında bizim bir anda gelmesi için e, kası yaralayabiliriz. Bir anda gelmesi bizim için işe yaramıyor. O yüzden kası nasıl açıyorsak o şekilde yavaş yavaş eski haline getirip bırakmamız gerekiyor. Evet, yukarı doğru kalkıyorum. Yavaşça yukarı doğru kalkarak bitiriyorum. Evet.
Şimdi germe hareketleri bize özellikle o spazm olan, problem olan yerleri açıyor. Germe hareketleri tüm kas grupları için yapıyoruz. T F L ve iliotibial bantta bir spazm olması aslında bizim ağrımıza da sebep oluyor. Videonun başında da söylemiştik. Onun için bir rahatlatıcı egzersizimiz de var. Bunun için bir foam roller yardım, bir foam roller'dan yardım alabilirsiniz. Ağrıyan bölgeye yan yatış şeklinde foam roller'da burası ağrıyorsa bu tarafa doğru yatalım. Bu tarafta bir ağrımız var. Tam ağrılı noktaya rollerımızı yerleştiriyoruz. Evet. Alttaki bacağı düz uzatıyoruz. Öndekini büküp buraya getiriyoruz. Evet. Şimdi alttaki bacağımız havada olacak. O ağrılı bölgeye roller'ı ittir getir yapıyoruz. Evet. Biraz aşağı iniyoruz ve yukarı çıkıyoruz. Tam o bölgede özellikle spazm varsa açmaya yönelik çok faydalı bir egzersiz oluyor. Dediğim gibi öndeki ayağı alıyoruz. doksan derece yapıp koyuyoruz. Arkadaki ve ağrılı bacak, spazmlı bacak havada kalıyor. Minimal minimal roller'ı oynatıyoruz. Bunu da aynı şekilde on beş tekrar yapabilirsiniz. on beş tekrar size yeterli gelmediyse otuz da yapabilirsiniz. Tamamen rahatlamanıza yönelik tekrar sayısını kendiniz belirleyebilirsiniz. Burada postürünüze dikkat edin. Çok fazla omurganız yamulması bu şekilde olmasın. Bu ayaktan destek alın. Normal dik durun ve omurga hizasını kendiniz belirleyin. Düz olsun. Sadece ağrılı bölgede git gel yaparaktan o spazmı inhibe edebilirsiniz. Tek taraflı da yapabilirsiniz, çift taraflı da yapabilirsiniz. Genel olarak tek bir yerde ağrı olduğu zaman diğer tarafta sakınmaktan dolayı spazma girebiliyor ya da, e, ağrılı bölgeyi korumak için bu sefer diğer tarafı daha çok kullanıyoruz. Onda da spazm oluyor. Her iki taraflı yapmanız sizin açınızdan daha faydalı olacaktır. Evet, şimdi kuvvetlendirme egzersizine geçiyoruz. Özellikle kalçada ve bacakta ağrı hissediyorsak, e, oraların germesini yaptırdıktan ve esnemesini yaptırdıktan sonra kuvvetlendirmemiz de gerekiyor ki aynı semptomlarla bir daha karşılaşmayalım. Şimdi onun için öncelikle bir sırt üstü yatış pozisyonuna geçiyoruz. Sırt üstü yatış pozisyonundayız ve bacaklar bükülü bir şekilde kalıyor. Şimdi eller yerde. Biz buna köprü egzersizi diyoruz. Köprü egzersizinde kalçayı sıkıyorum. Kalçayı yukarı kaldırıyorum. Daha sonra beli, sonra sırtı yukarı kaldırıyorum. Evet, sonra segmental olarak sırtı, beli ve kalçayı tekrardan indiriyorum.
Segmentel bir şekilde önce kalça, sonra bel, sonra sırt yukarı kaldırıyorum ve kalçayı sıkıyorum. Kalça sıkılı bir şekilde kalıyor. Ve yukarı çıktıktan sonra bir iki saniye bekliyorum ve tekrardan sırt, bel ve kalçayı yere koyuyorum. Evet, bu hareketi on tane yapıyoruz. üç set şeklinde yapabilirsiniz. Yukarı kalkıyorum. Evet. Tekrar segmentel olarak indiriyorum. Kalktım. altı. Oturuyorum. yedi. Buradaki kalçanın tiltine de özen gösterin ve kalçayı kuvvetlice sıkın. Belinizi kullanın. Karın kaslarınızı kullanın. En çıkabildiğiniz yukarıya kadar çıkın. Ondan sonra da yukarı doğru kaldığımızda burada bir stabilite veriyoruz. Kalçayı sıkıyoruz. Ondan sonra segmentel olarak gene aşağıya değdiriyoruz. Yani vücudunuz bir bütün olarak yere oturmuyor. Tek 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 oturtarak egzersizi tamamlıyorsunuz. Evet. Son dokuz ve onu yapalım. Evet. Şimdi aynı hareketten devam ediyoruz. Bu sefer normal bacak aranıza bir yastık olur, minder olur, bir top olur. Yani orada bir sıkıştırabileceğiniz bir nesne olsun. Şimdi aynı şekilde köprü hareketini yapıyoruz. Yukarı doğru kalkıyorum köprüde. Kalktım. Kalktıktan sonra stabiliteyi verdim. Ve orada bekliyorum. Beklerken üç kere topu sıkıyorum. Ya da yastığı. Evet, sonra tekrardan oturuyorum. İlk başta bunu yapmak zor olabilir. Ee, iyice yukarı kalkıyorum. İyice yukarı, popo yukarıda. Evet, sık sık sık. İlk başta zorlanırsanız eğer tek sıkma da yapabilirsiniz. Daha sonraki egzersizlerde iki sıkma, sonraki egzersizde üç yapabilirsiniz. Yukarı kalkıyorum. Yukarıdaki stabiliteyi sağladıktan sonra üç kere topu, minderi, yastığı sıkabilirsiniz. Aynı şekilde on tane yapıyorum. Çarpı üç set şeklinde tamamlayabilirsiniz. Evet. Yukarı kalktım. Tekrardan indim. Güzel. Sıkıyorum. Nefesi burada sıktıkça şeklinde verebilirsiniz. Daha rahat olabilir. Yukarı kalkıyorum.
Evet, son yapıyoruz. Evet. Güzel. Şimdi burada yan yatışa geçiyoruz. Yan yatış kuvvetlendirme egzersizlerinizde de omurganızın düz bir şekilde durması, bütün segmentlerin aynı hizada olması bizim için önemlidir. Yani çok fazla popo dışarıda olmasın, çok fazla içeride de olmasın ve başımız da aynı omurganın hizasında olsun. Bu şekilde bekletiyoruz. Şimdi bu bacak serbest, çalıştıracağımız bacak bu. Aynı şekilde bacağı yukarı doğru kaldırdım. Evet, kalça kasını sıkıyorum ve tekrardan indiriyorum. İndirdiğimde bacak hafif yukarıda kalıyor. Çok fazla aşağı indirmiyorum. Bu şekilde normal nötral pozisyonda kalıyor. Yukarı kaldırıyorum ve indiriyorum. iki, kaldırdım. üç. Burada dikkat etmeniz gereken pelvisin, yani kalçanızın geriye doğru gitmemesi. Normal stabilitesinde duracak. Bacağı düz bir şekilde yukarı kaldırıyorum ve tekrar indiriyorum. Pelvis geriye doğru gitmiyor. Eğer çok giderse elinizle hafif böyle bir yardım alabilirsiniz, tutabilirsiniz gitmemesi için. Bu şekilde geriye dönüş istemiyoruz. Zaten omurga belli bir hizada oluyor. Ayağı da çok fazla aşağı indirmeden normal şu pozisyona geldikten sonra geri yukarı kaldırıyorum. on. Evet. Diğer hareketim dizleri büküyorum. Gene tek bacak çalışıyoruz. Dizleri büküyorum. Karnıma doğru çekiyorum ve arkaya doğru gönderiyorum. Evet. Burada da yavaş yavaş hareketi tane tane yapıyoruz. Öne doğru çektim. Evet. Arkaya doğru gönderdim ve iyice kalçayı sıkıyoruz, kuvvetlendiriyoruz. Burada karın kasınızı da kullanabilirsiniz. Ve kalça hareket ettiği için hem bel hem e, abdominal, yani karın kısmınız çalışıyor. İkisinin agonist ve antagonist olarak çalıştığını varsayarsak ikisinin eşitliğini kendiniz sağlayabilirsiniz. Geriye doğru gidiyor ve öne doğru geliyor. Kalça burada hareket edebilir ama pozisyonumuzu ve postürümüzü bozmuyoruz. O hareketi bel ve karın kaslarımızla dengeliyoruz. on tane yapıyoruz. Kalçamızı gene sıkıyoruz. Evet. Diğer egzersizimiz midye egzersizi. Midye egzersizini postürümüz normal. Yatıyoruz. Kalça, omuz ve topuklarınız aynı hizada olması gerekiyor. Bu hizayı verdikten sonra, o dengeyi sağladıktan sonra Verdik. Şimdi topuklarımız birbirinden hiç ayrılmıyor. Birleşik. Dizlerimizi birbirinden ayırıyoruz. Yukarı doğru kaldırıyoruz ve tekrardan kapatıyoruz. Burada da kalça çok fazla geriye gitmeyecek. Bu şekilde bir pozisyon istemiyoruz. Stabilitesini sağlıyoruz. Evet. Zaten tam böyle kalça yanından gluteus medius'un kasıldığını ve orada bir ağrının, yani ağrı sızlama hissedebilirsiniz. Evet, açtım, kapadım. Topuklar birleşik, sadece dizleri birbirinden ayırıyoruz ve tekrardan kapatıyoruz. on tane yapıyoruz bunda. Çarpı üç set şeklinde. Bu hareketi yaptıktan sonra daha da zor ve daha kuvvetlendirici olmasını istersek bacaklarımızın arasına bir terabant, bir direnç bandı koyabiliriz. Onunla birlikte gene aç kapa yapabiliriz. Şimdi tek taraflı çalıştık. Bu sefer tam tersini diğer bacağı da çalışacaksınız. Her iki taraflı kalça kuvvetlendirmesi bizim için önemli. En azından kas dengesinin eşitli olması için. Bacağa vuran bel ağrılarında genellikle biz siyatikte ve piriformis kasında problem görüyoruz. Öncelikle ağrınız en minimal seviyede olduğunda aslında bu hareketlere başlamanız gerekiyor. Bu hareketlerden önce, yani kuvvetlendirme egzersizlerinden önce sizin ağrınızı azaltacak ve oradaki spazmı çözecek hareketleri, yani germe hareketlerini göstermiştik. Öncelikle siz germe hareketlerini yapın. E, oradaki germeyi ve oradaki esnemeyi hissettikten sonra artık kuvvetlendirme egzersizlerine geçebilirsiniz. Bütün hareketler ağrı sınırında olsun ve tamamıyla sizin kendinize özel sınırda olması oldukça faydalı olur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.